Yarışma. Merhaba, hikayemizde iki grup arkadaş ve bir Tuğba olacak. İyi seyirler ve okumalar. Çok uzaklardaki diyarlardan birinde Tuğba diye bir çocuk yaşarmış. Tuğba'nın hiç arkadaşı yokmuş. Tuğba bütün gün duvara çizdiği çocukla oynarmış. Sonra bir gün yarışma yapmaya karar vermiş. Yarışmanın ödülü kendisiymiş. Sonra afişini hazırlayıp asmış. Yarışma günü gelmiş çatmış. İki grup arkadaş gelmiş. Tuğba isimlerini yazıp yarışmayı başlatmış. Birinci engel havuz, ikinci engel koşu, üçüncü engel uzun atlamaymış. Engel elenen diğer oyuna katılmayacakmış. Yarışmaya başlamışlar. Birinci engelde Celil elenmiş, ikinci engelde Zeynep elenmiş, geriye Nisanur ile Zehra kalmış. Bu sefer Nisanur elenmiş. Zehra'ya hediye söylemiş, kabul etmiş. Ancak Zehra iki grubun da en sevdiği arkadaşmış. Tuğba'nın hiç arkadaşı olmadığını bilen arkadaşları onu anlamışlar. Beraber grup olalım anlamında bir şarkı söylemişler. Son.
Şarkı söyle, dans et, vur ellerini. Olmaz olmaz müziksiz bir hayat. Şarkı söyle, dans et, vur ellerini. Olmaz olmaz müziksiz bir hayat. Sağ bacak, sol bacak, eller havalanacak. Sağ dirsek, sol dirsek, etrafımızda dönsek. Sağ bacak, sol bacak, eller havalanacak. Sağ dirsek, sol dirsek, etrafımızda dönsek.